Geçen tesislerden çıktım. Sabah. Daha böyle hava açılmış açılmamış aydınlanmış. Bizim alt tesislerin alt köşedeki kahveciden bir kahve aldım. Aşağıdaki parka gittim. Yürüyüş yapayım dedim. Biraz dinleyeyim. O üç maçın o iki beraberlik bir mağlubiyet havasını üzerimden atayım. O stresi heyecanı bir atalım diye yürüyüşe çıktım. Modum da düşük. Kulaklık kafa takılı kulağımda. Biraz Flemenkçe müzikler dinliyorum. Hem de dilim gelişsin diye.
Hmm.
Neyse. Yürüyorum yürüyorum. Bir bey amca denk geldi. yetmişli yaşlarında.
Hollanda beyefendisi.
Hollanda beyefendisi kendisi. Durdurdu, tanıdı beni. Maçlara geliyormuş bizim. Dedi yeğenim dedi. Yeğenim demedi de tabii Flemenkçe ne dediğini tam emin değilim. Neyse. Yeğenim dedi, ben dedi yetmiş yaşındamış. Yani kendim bildim bileli kombin alırım dedi. Bütün maçlara giderim. O Nijmegen'in medarı iftiharı yani dayı, öyle söyleyeyim. Ben dedi Hollanda İlk Halk Kütüphanesi'nden emekliyim dedi. O emekliymiş yani kendisi. O da yürüyüşte. Dedi ki ben dedi sizin ikinizde dedi çok büyük ışık gördüm dedi. Bak orada bir
Bak böyle insanlar önemlidir şehirlerde.
abi şöyle tüyler falan benim var ya. Tiken Verdi.
O güveni verdi saniye.
Verdi, gözlerimdeki o feri görmüş, ışığı görmüş. O şeyi verdi. Dedi ki sakın dert etmeyin dedi. Sakın kendinizi üzmeyin dedi. Bu hak dedi. Bu taraftar dedi sizin arkanızda dedi.